Herkese merhaba, YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gündemle alakalı önemli gelişmeler var. Fenerbahçe'de Attila Szalai ve Pelkas gelişmeleri var. E, biliyorsunuz yarın Galatasaray derbisi var. Derbi ile ilgili muhtemel on birler, e, bizim kadromuz, Galatasaray'ın eksikleri, e, derbi özel maç analizi programı yapmaya karar verdik ve e, bunun için de burada karşınızda bulunuyorum. Öncelikle kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İki tıkla desteğiniz bizim için önemli, kıymetli. Ücretsiz bir şekilde iki tane tıklıyorsunuz, destek oluyorsunuz. Ee, abonelikten çıkan arkadaşlara da transfer döneminde de e, beklemiyorum onları. E, resmen yani bu sitemim onlara gitsin. Öyle çok e, takip, uzun zamandır aralıklarla video atıyoruz diye e, abonelikten çıkan arkadaşlara da selam olsun. Transfer döneminde onları beklemiyoruz. Şimdi e, şöyle başlayacağım. Özellikle e, Fenerbahçe Galatasaray biliyorsunuz çok önemli bir derbi. Bizim psikolojik üstünlük olarak üstünlüğü ele aldığımız, yani Galatasaray'ın ele aldığı vesaire de söylentileri tamamen bence saçmalık. Yani biz her zaman Fenerbahçe Galatasaray'a üstünlük sağlamıştır psikolojik olarak. Dolayısıyla yine bu haftada pazartesiden itibaren gözlemlerim e, psikolojik üstünlüğün hala bizde olduğunu e, gözlerimin önüne serdi. Olanlar, taraftarların bakış açıları, atılan tweetler, paylaşımlar, Galatasaraylı arkadaşlarımın söyledikleri vesaire. E, onlar çok net bir şekilde maça kadar tırnak bırakmıyorlar. Biz maç günü tırnak bırakmıyoruz. E, ama gerçekten çok büyük baskı altında Galatasaray. E, bizim de baskı altındayız. Bizim şöyle bir baskı altında olduğumuz durum var. Çünkü çok büyük bir kırılma maçı bu maç. Yani her maç sezonun en önemli maçı gibi çıkıyoruz <laughs> maalesef. Ama bu maç gerçekten e, ya tepe taklak kamyon aş- yokuş aşağı freni patlamış kamyon gidecek ya da gerçekten yukarı tırmanış başlayacak. E, bunun belirleyici e, unsuru bu maç olacak özellikle. Derbi ile ilgili e, konuşmak gerekirse ben plan, sistem, taktik, teknik bunların önemli ama e, çok önemli olmadığını düşünüyorum. Yani e, derbilerde biliyorsunuz biraz daha duygular, biraz daha sahaya koyduğun ruh, sahaya koyduğun karakter, e, sahada zaman zaman sakin kalabilmen ki Fenerbahçe sakin kaldığı maçları genelde kazanmıştır. E, Galatasaray'da nabzı yükseltmek ister. Onlar da yüksek nabızdan beslenirler. E, ama bizim sakin kalıp onlara e, bu yüksek nabzı ortamını sağlamamak, sağlamamamız gerekiyor diye düşünüyorum. E, ben tamamen e, kadro, teknik, taktik, analiz vesaire tabii ki de konuşacağız ama ben tamamen mental anlamda e, Fenerbahçe'nin bu önümüzdeki geçmiş üç dört maçtaki o kötü psikolojiyi atabildi mi? Ee, başkan çıktı, bana göre yanlış açıklamalar yaptı. Sonra Mesut paylaşımları, Mesut'un röportajı vesaire birazcık ortam ısıtılmaya çalışıldı. İnşallah bu işe yaramıştır. Bunun işe yarayıp yaramadığını ben maçın başında futbolcuların vücut dilinden, futbolcuların sahada koşarken ki o e, halsiz, isteksiz mi yoksa hırslı mı, azimli mi, hocanın planına sadakat, hocanın bir planını uygulamaya çalıştıklarını görecek miyiz? Bu çok önemli sezonun geri kalanı için. Çünkü hocanın otoritesi tekrardan yükseldi mi? Bunu sahada görmek gerekiyor. Ben özellikle bunlara dikkat edeceğim. Futbolcuların vücut dili, hocanın vücut dili, futbolcuların hocanın sistemine olan e, aidiyeti, sistemini uygulama çabası, e, bu hocanın otoritesini eşittir hocanın otoritesi demektir. O yüzden bunlar önemli bizde. Bir de sahada nasıl ayakta kalacağımız önemli. Bu maça ne kadar konsantre olduğumuz önemli. Orada da e, dediğim gibi yönetimin kötü gidişattan sonra e, ne hamleler yaptı, Samandıra'da neler yapıldı, bu derbiye nasıl motive, motive olunuldu? E, Bunları bilmediğimiz için bunları sahada görmek istiyoruz pozitif anlamda ki inşallah görürüz. Önemli bir e, maç. Her zaman derbiler önemlidir. Biz e, Sami Yen'de, yani Sami Yen'de de arenada da e, çok kolay kolay kaybetmeyiz e, Galatasaray'a. Galatasaray yanılmıyorsam yedi senedir de bizi yenemiyor kendisi aslında. Yani biz de yirmi senedir işte kendi sahamızda yenilmeme rekorunu kaybettik vesaire. Ama bu psikolojik üstünlüğü kaybetmedik arkadaşlar. Bunu kim söylüyorsa yalan söylüyor. Bizim şu an kadro olarak da Galatasaray'dan ne bir eksiğimiz var ne bir fazlamız var. Galatasaray'ın da eksik yerleri var, bizim de var. Onların da fazla olduğu yerler var, bizim de var. Yani dolayısıyla çok eşit ligde de sıralamada da galiba bir puan fark var. Dolayısıyla orada burada tamamen ruhların ne kadar maçı istediğinin ve sahadaki duruşunun, sahadaki dinamizminin etkili olacağı bir derbi olacak. Genel anlamda taktik, teknik biraz daha yüzde otuz yüzde kırk seviyesinde kalacak. yüzde altmış yüzde yetmişi bu şekilde dediğim gibi mental olarak ayakta kalabilmek önemli. Bunları göreceğiz. Ben özellikle İrfan Can, Mehmet Mesut ve Sosa. Bu üçü de muhtemelen oynayacak. Birazdan muhtemel on biri söyleyeceğim arkadaşlar. Bu üçü de muhtemelen oynayacak ki benim beklentim özellikle Mesut Özil ve Sosa'dan bu maç için. Çünkü Mesut Özil'i biliyorsunuz arkadaşlar, rolantidir. Daha sakin kalır. Genellikle tansiyon yükselse bile sakin kalır. Daha çok akıllıca e, paslar atabilir. Sakinlik onun işine gelir. E, Mesut Özil'den bu maçta Fenerbahçe'nin yıllardır görmediğimiz o sakin ama akıllı on numara performansını, Alex'ten sonra görmediğimiz performansı Mesut'un göstermesini istiyorum. Bir maç olarak Mesut'un ekstra çaba gösterdiğini görmek istiyorum. Sosa ise iyi bir formdaydı.
Antwerp maçında sonra oynatılmadı. İlginç bir şekilde keşke oynasaydı. E, Sosa da canı nasıl istiyorsa tempoyu o şekilde belirleyebilecek yetenekli bir adam. Yani tempoyu yükseltebiliyor da rölantiye de alabiliyor. Sosa'nın canı ne isterse. E, bizim özellikle tempoyu belirlememiz ve Galatasaray'ın o yüksek tansiyon baskılı oyununu e, Sosa'nın ve Mesut'un sakinliği ve e, top tekniği, pasa yatkınlığıyla Sosa, Mesut, İrfan gibi isimlerle Meyer gibi oynarsa bunlarla pasa yatkınlığıyla top çevirerek biraz daha Galatasaray'ın baskısını kırdığımız zaman bizim lehimize dönecek gidişat diye düşünüyorum. Galatasaray'a genel anlamda şimdi taktik teknik tarafına da girmek lazım. Morutan muhtemelen oynayacak arkadaşlar. Sakatlı yedekler arasında olacak veya oynayacak. Yani e, sakatlığı vardı vesaire, kadroda yok olmayacak e, de demiyorlar Galatasaraylı muhabirler, onu belirteyim. Galatasaray'da çok önemli eksik yok. Onlar da hemen hemen e, az kadro gibi çıkacaklar. Bizde Gustavo ve Valencia yok bildiğiniz üzere. E, önemli eksikler var tabii ki. Kim Min-jae, Szalai, Tisserand. Muhtemel on biri söyleyeyim. E, kalede Berke, e, Szalai, Kim Min-jae, Tisserand, Ferdi, Sosa, Mert Hakan, Osayi, e, Mesut, İrfan, Berisha. Ben bu on biri bekliyorum. E, yani orta sahada Sosa, Mert Hakan ikilisi. Sağda Osayi, solda Ferdi. Onun önlerinde Mesut ve Be-, e, İrfan, ileride de Berisha. Topa daha hakim olmak için bu on biri kullanacağını düşünüyorum. Daha çok zaten orta saha oyuncusu tercih edip orada orta sahayı da şişirip topu kazandığında ileriye daha kompakt şekilde çıkma planı olacağını düşünüyorum hocanın. Umarım kazanırız. Zor bir maç. Attila Szalai ve Pelkas haberler var arkadaşlar. Birkaç duyduğumuz var, duyum var. Bunlarla ilgili şimdi e, bilgiye geçeyim. E, derbi ile ilgili inşallah kazanırız. Benim skor tahminim iki bir, bizim kazanacağımız yönünde. Ama bilmiyorum. E, ne olursa olsun maçı on kişi, on kişi kalmamamız gerekiyor. Çok kırılma noktası olur bizim için. Kötü bir kırılma noktası olur. O yüzden on kişi kalmadığımız ve inşallah maçın sonunda kazandığımız bir derbi izlemiş oluruz arkadaşlar. Sizlerin skor tahmininizi de merak ediyorum. Onu da belirteyim. Yani yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Yorumları okuyorum. Elimden geldiğince de cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, ve bundan sonra görüntülü soru da alacağız. Bunları da yeni e, videolarda yayınlayacağız. Soru cevap videosu yapacağız. Sizler e, soru sormak istedikleriniz, istediğiniz sorular varsa e, Twitter üzerinden, Twitter transfer adresi üzerinden bana D M'den veya işte paylaşımın altına videonuzu gönderebilirsiniz. Ee, ve D M'den yazarsanız da dönüş yapabilirim arkadaşlar. Videonuzu soru, soru sorduğunuz videoyu gönderirseniz bunu paylaşacağız. Burada da kendimizce doğru bildiklerimizi cevaplayacağız. Transfer dönemine doğru aralığın başından itibaren de hızlanıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu belirteyim. Attila Szalai konusuyla başlayalım. Attila Szalai'yi biliyorsunuz arkadaşlar, Chelsea ilgileniyor.
Tottenham ilgileniyor ve e, şaşıracaksınız belki ama Inter ilgileniyor. Şimdi Attila Szalai ile daha ciddi ilgilenen e, Tottenham, şey, Tottenham, Chelsea, Inter, Barcelona bu dörtlü var. E, daha ciddi ilgilenen Chelsea ve Barcelona tarafı. Şimdi e, Barcelona e, Chelsea'ye göre bir tık daha ilgi konusunda ama Chelsea'nin resmi teklifi var arkadaşlar. yirmi milyon pound. yirmi milyon pound yaklaşık yirmi üç milyon euroya tekabül ediyor. Chelsea'nin bu teklifine Fenerbahçe henüz yanıt vermiş değil ama kabul edecek muhtemelen. Buna sonraki satıştan pay vesaire ekletmek istiyorlar. Çünkü Chelsea açılışı çok güzel bir rakamdan yaptığı için. Dolayısıyla Fenerbahçe'de biraz daha yükseltelim. Hani bu buradan açıldıysa bu pazarlık buraya kabul etmeyelim. Biraz daha yükseltelim beklentisi var. En azından yirmi milyon pound artı sonraki satıştan yüzde on, yüzde on beş gibi bir pay isteyebilir Fenerbahçe ki bunu da kabul edebileceklerini düşünüyorum. Onu da belirteyim. Yani Chelsea'nin bir resmi teklifi var. Barcelona'nın menajeriyle bir teması var ve kulüple ilgi mektubu gibi bir durumu var. Onu da belirteyim. Barcelona ile ilgili yani Umtiti'yi biliyorsunuz. Ben mesela şeyi söylemiştim. Hani Barcelona yirmi milyon euro artı Umtiti veriyorsa alsın Szalai'yi götürsün diye. Çünkü Umtiti ile yerini doldurmuş olursun. Ekstradan da yirmi milyon euro bir karın kalır. Ha belki Umtiti bir ciddi bir, bir, bir sonraki yirmi milyon satış potansiyeli değil. Ama elinde kalacak ligin üstünde bir oyuncu kalite olarak e, oynatabileceğin, yıllarca oynatıp e, e, ne derler ona, verim alabileceğin bir e, stoper ve stoper tandemini çok bozmak da doğru değil. Orada bir Umtiti'yi bir oturtursun oraya. Yanına bir tane de genç alırsın. Umtiti sabit kalır. Genci parlatır e, veya parlatırsın. Ona göre bir ilerleme yaparsın. yirmi milyon da cash almış olursun. Yani yirmi milyon artı Umtiti, Umtiti bedavaya getirmiş ya da üç dört milyona getirmiş gibi sayabilirsin. E, Bunu önermiştim aslında. Bunu paylaştım Twitter'da da. Muhtemelen yöneticilerimizin de aklında bu şekilde e, konular vardır. E, artık Ali Başkan'ın o işte Tottenham, Barcelona yok vesaire ilişkilerimizi kullanacağız lafını bekliyorum. Artık icraata geçmesini bekliyorum. Barcelona ile biliyorsunuz e, Ali Koç'un şirketinin de iyi bir ilişkisi var, bağlantısı var. Orada Umtiti artı yirmi milyon, Umtiti artı yirmi iki milyon her neyse artık. E, Umtiti'yi alabiliriz. Çok önemli bir takviye olur bence. Bizim ligin de üstünde bir stoper. E, ve bence yıllarca da bize şey yapabilir. İyi bir sözleşmeyle yıllarca ikna edebilirsin Umtiti'yi. Veya tekrar parlatıp satabilirsin on, on ikiye, on beşe vesaire. E, o yüzden iyi bir anlaşma olabilir ama Barcelona'nın ilgisi şu an ilgi kıvamında. Chelsea'nin resmi teklifi var. Chelsea biliyorsunuz geçen sene Emre Belözoğlu Malang Sarr'ı çok istemişti. Malang Sarr'a da Chelsea forma şansı vermiyor. Ben Fenerbahçe'nin Malang Sarr konusunda daha ısrarcı olacağını düşünüyorum. Yani Chelsea'nin teklifine e, takas artı e, para veya takas artı para artı sonraki satıştan pay gibi bir e, revize yapacağını düşünüyorum. Ama Chelsea'nin resmi teklifi bulunuyor.
Benim öngörüm arkadaşlar, Szalai en uzak ihtimalle sezon sonu. Ama devre arası da takımdan ayrılabilir. Ama en kötü ihtimalle sezon sonu takımdan ayrılacak. Ee, bu bilgiyi vermiş olayım. yüzde doksan ihtimalle takımdan ayrılacak. Kesin demeyelim ama yüzde doksan ihtimalle Szalai satış potansiyeli, çünkü ciddi teklifler var ve satacak Fenerbahçe'de. Ee, şu dolar kuru vesaire o kadar çok etkiliyor ki kulüpleri. Eminim sırf o yüzden bile hani satma konusunda yüzde yetmişlerse yüzde doksana çıkmıştır kafalarındaki düşünce. Ee, o yüzden hani bunu da biraz da böyle de değerlendirmek lazım maalesef ülkenin son durumuyla alakalı. Şimdi e, Pelkas konusuna geçeyim arkadaşlar. Pelkas'la ilgili e, Lyon ve Napoli. Napoli geçen sene yazında teklifi vardı. Lyon ve Napoli'nin teklifi var arkadaşlar. Lyon'un dört milyon euro, Napoli'nin altı milyon euro teklifi var. E, bu Napoli geçen yaz dokuz milyon euro teklifi yapmıştı. Bizimkiler reddetmişti. on iki milyon euro istemişti. E, o zaman Lyon'un teklifi yoktu. Son günlerde bir ilgi oldu ama resmi teklif olmamıştı. Yazından bahsediyorum, geçen yaz. Yani üç dört ay önceden. Şimdi e, Napoli teklifini üç milyon düşürmüş durumda. altı milyon teklif yapıyorlar ve bunu taksitler halinde ödemeyi taahhüt ediyorlar. Yaptıkları resmi teklif bu. E, bu diğer teklif, e, Lyon'un teklifi ise sözlü bir teklif. Menajerine yapılmış bir konuşma. E, hani biz dört milyon euroya kadar verebiliriz. Menajeri de kulübe bunu söylüyor. E, Lyon hani e, tarafından benimle iletişime geçildi. Sizinle e, görüşmek, beklentinizi öğrenmek istiyorlar. dört milyon euro bütçe ayırmışlar bu transfere. Ne dersiniz diye sözlü olarak sorulmuş. E, gidişat ne olur ne biter bilmiyorum ama ben e, Pelkas'ın da menajerinden e, aldığım enerji, yani Pelkas'ın menajer tarafından aldığımız enerji ki Rogon'a bağlı biliyorsunuz. Ama Rogon'un alt tarafında e, belli e, ne derler ona, temsilciler vardır. Temsilciler e, transfer işlerini halleder. Belli bölgelerin temsilcileri, belli ülkelerin temsilcileri. Ben Pelkas'ın e, öngörümü söylüyorum. Pelkas çok büyük ihtimalle Ocak ayında ayrılacak arkadaşlar. Yani yüzde yetmiş, yüzde seksen Pelkas'ın ben Ocak ayında ayrılmasını bekliyorum. Çünkü e, Pelkas'ın çok düzenli oynayamamış olması, sakatlıkla geri gitmesi, performansının düşmesi, Fenerbahçe'nin e, sıcak para ve yabancı sınırını, yabancı e, sayısını düşürme çalışması. Bunlar hep etken etken etken. Ben Pelkas, hatta belki bir tane daha yabancının Ocak ayında gidip iki transfer, yabancı transfer, bir de yerli transfer daha yapmasını bekliyorum. Dolayısıyla orada yabancı kontenjanını açmak için de oyuncu gönderip bir de bonservis olarak artıya girmek lazım ki finansal fair play'de sene sonu bitiyor bildiğiniz gibi. Finansal fair play sene sonu artıda kapatmamız lazım ki önümüzdeki sene finansal fair play denetimi olmasın. Bu da bizim için çok önemli. Kulübün geleceği, kadro kalitesi için çok önemli.
Dolayısıyla ben Pelkas'ın dört beş milyon civarı bir rakama satılacağını düşünüyorum. Belki fazlası olursa kulüp için iyi olur. İyi bir pazarlık süreci yönetilirse. Ama isteyenler var, ilgilenen kulüpler var. Pelkas'ın piyasası da var. Yaşı da daha çok yaşlı değil, yirmi yedi yaşında. Dolayısıyla ben Ocak ayında bu işlerin hızlanacağını düşünüyorum. Ufak tefek birkaç duyum aldık. Bunları da sizlerle paylaştım. Aralık ayından on beşinden yirmisinden, yirmisinden sonra daha da hızlanır bu işler. Menajerlere daha fazla gelir konular. Menajerler kulüplere söyler. Kulüplere ilgi mektupları gelmeye başlar. Dolayısıyla biraz daha hızlanır arkadaşlar bu işler ama bilginiz olsun. Szalai maksimum sezon sonu. Pelkas da muhtemelen Ocak ayında, çok büyük oranla Ocak ayında takımdan ayrılacak arkadaşlar. Benim öngörüm bu şekilde, aldığımız bilgilerden çıkarımımız bu şekilde, ufak tefek duyumlardan, iddialardan çıkarımımız bu şekilde diyeyim. Ve bugüne noktalıyım arkadaşlar. Derbi haftasındayız. Derbi haftasında ayrı bir motive oluyoruz biz. Yarın derbi var. İnşallah kazanırız. Dediğim gibi skor tahmininizi videonun altına bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.